Hiper Zeka'dan herkese merhabalar babacığım. Metin Hoca'dasın şu an. Konumuz toplum ve demokrasi şanlı direniş. on beş Temmuz'dan bahsedeceğiz. Şimdi babacığım ödevlerini yaptığını düşünüyorum. Etkinlik ödevim vardı. İki tane, iki tane soru vardı. Çok kısa bir ödevdi. Yaptığını düşünüyorum. Şimdiye kadar alışmışsındır bana artık. Bundan sonra da zaten ödev yaptınız mı diye sormayacağım. Çünkü artık yani bir yıldır beraberiz. Alışmışsındır. Ne olursan ol gel. Ödev yapmadıysan gelme. Ne olursan ol gel. Mevlana ödev yapmadıysan gelme. Metin Uruk. Şimdi hazırsan gel bakalım konuya bakalım. Şimdi bak bu konuda ben çok öyle detaya girmeyeceğim. Size çok güzel örnekler vereceğim. Şimdi bir kere demokratik bir toplum oluşturabilmek, yani demokrasi nedir? Halkın kendi kendisini yönetmesidir. Demokrasinin ta-, e, temelinde saygı, işte temel hak ve özgürlükler, insan haklarına saygı, temelinde aslında bir özgürlük vardır. Temelinde özgürlük olduğu için demokratik değerleri benimsemiş bir toplum yaratmayı da demokrasi hedefler. Onu söyleyelim. Şimdi demokrasinin benimsenmiş olduğu bir toplum hangi kavramlar üstüne kuruludur peki? Eşitlik, hak ve adalet. Herkes kanunlara önünde eşittir. Herkesin hakları vardır. Ee, adalet herkes için geçerlidir. Bunlar demokrasinin neyidir? Temelidir. Şimdi toplumsal düzenin korunması için, e, ne yapmanız lazım? Hocam yasa çıkartacağım. Çıkartamazsın. Şimdi başkalarının haklarına saygı duymak aslında en önemlisidir. E, kurallara uymak, adil olmak en önemlisidir. Yani illa a-, adil olmak dediğimiz zaman aklınıza mahkeme gelmesin. Toplum içerisinde de insanlara karşı adil davranmanız gerekiyor. Mesela bu demokratik bir davranıştır. Şimdi mesela evde, okulda ya da arkadaş gruplarında, e, herhangi bir karar alınırken herkesin fikrinin alınması demokratik bir davranıştır. Okulda mesela sınıf başkanlığı seçiminin yapım-, yapılması demokratik bir davranıştır. Hafta sonu bir etkinlik yapılacak, babanızın herkesin fikrini alması ya da annenizin herkesin fikrini alması demokratik bir davranıştır. Şunu söyleyeceğiz. Senin, senin duygu ve düşüncelerine önem veriliyor mu? Düşünce ve ifade özgürlüğün var mı? Karar alma süreçlerine katılabiliyor musun? Bu demok-, eğer bunlar varsa bulunduğun aile demokratiktir, bulunduğun okul demokratiktir, bulunduğun toplum demokratiktir diyebiliriz. Mesela haksızlığa uğran-, uğradığın zaman eğer demokrasiyi benimsemişsen dilekçe hakkın başta olmak üzere yasal haklarını, haklarını kullanarak, e, hak kaybına uğramışsan hakkını arayabilirsin. Kavga ederek, dövüşerek, e, hakaret ederek hiçbir şey çözemezsiniz. Tamam? Bunu söyleyeyim. Şimdi demokrasinin geliştirilmesi için toplum hayatını düzenleyen hukuk kurallarına herkes uymak zorunda. Yani bu sadece beyazlar, kırmızılar, kısa boylular, uzun boylular için geçerli değil. Demokrasi ve yasalar, özgürlükler herkes için geçerlidir. Biz buna hem eşitlik diyoruz hem de adalet diyoruz. Şimdi demokratik yönetimlerde seçimde en çok oyu alan kişi ya da parti yönetime gelir.
Doğru mu? Biz buna çoğunluk diyoruz. Seçimlerde oy kullanan halk bu yöntemle yönetime katılır. Vatandaşlar seçtikleri kişileri istemezlerse bir sonraki seçimde e, farklı adaylara oy vererek onları değiştirebilirler. Yani eğer senin istediğin parti iktidara gelmedi diye, ülke yönetimine gelmedi diye sen tutup da sosyal medya araçlarında hakaretler yağdırırsan bu yanlış olur. Ayrıyeten onu yani birinci kişiyi seçen e, atıyorum on milyon yirmi milyon kişiye de hakaret etmiş olursun. Bu doğru değil. Ne yaparsın? Seçimle geldin, seçimle gidilecek. Yani seçimle gelen seçimle gider. Halkın getirdiği yine halkın kararıyla gider. Bu demokrasinin ta kendisidir. Yani tutup da mesela birazdan darbe girişimlerinden bahsedeceğim. Mesela farklılıklara saygı olma, saygılı olmak, yazılı ve yazısız hukuk kurallarına uymak, seçimlerde oy kullanmak, hak ve özgürlüklerimizin bilincinde olmak, haksızlık karşısında sessiz kalmamak, dilekçe hakkımızı kullanmak, sorunlarımızı yasal çerçeveler içerisinde çözmek demokrasinin en güzel örnekleridir. Toplum içerisinde ya, toplum içerisinde saygı, sevgi, eşitlik, adalet bunlar olmalı. İlla yasada yazmıyor. Doğru mu? Ya bu kadar yani. Yani aile içerisinde ben çocuğum, ben ne bilirim, öyle bir şey yok ya. Ailede bir karar alınıyorsa senin de söz hakkın alınacak. Baba ne derse olur, anne ne derse olur diye bir şey yok yani. Ya ço- çocuk tamam, on sekiz yaşına kadar herkes çocuk olabilir. Ama doğduğun andan itibaren, hatta konuşmaya başladığın andan itibaren diyeyim, düşünce ve ifade özgürlüğün var senin. Sen kararını söylersin. altı kişilik bir aile, dört kişi piknik demiş, iki kişi sinema demiş. Pikniğe gidilecek babacım yani. Çoğunluğun sesi, demokrasi daha. Şimdi gel bakalım şanlı direnişe. Ya on beş Temmuz darbe girişimini hepimiz biliyoruz. Darbe girişimi nedir? Darbe nedir daha doğrusu? Darbe ülkeyi yöneten hükümetin silah zoruyla, askeri güçle, güç kullanılarak zorla yönetimden indirilmesidir. Demokratik olmayan bir uygulamadır. Yani birçok top, devlette vardır ama Avrupa ülkeleri hariç, Avrupa ülkelerinde yani e, güncel olarak öyle bir şey yaşanamaz. Ama ne hikmetse bizim ülkemizde abi var. Yani oldu on beş Temmuz iki bin on altıda. Şimdi FETÖ terör örgütünün on beş Temmuz'da halkımızı işte bombaladığı, meclisimizi bombaladığı, özel harekat binalarını bombaladığı, halka kurşun yağdırdığı bir darbe girişimidir. Darbe girişimi demokratik olmayan bir yöntemdir. Daha demin ne dedim? Halkın seçtiğini halk indirir. Silah zoruyla indirmek bizi on on beş yıl geriye götürür. üç beş kuşağı e, heba eder. Yazık olur bize yani. Şimdi bir ülkede demokrasi, devlet daha doğrusu, yani bizim bayrağımız, devletimiz, bak hükümet demiyorum, hükümet devleti yönetendir. Bizim devletimiz Türkiye Cumhuriyeti, Bayrağımız Türk bayrağı, marşımız İstiklal Marşı. Bunlar bizim bağımsızlığımızın teminatıdır. Bunlardan herhangi birinin başına bir şey gelirse, isterse Türkiye'nin yarısına yakını senin olsun, hiçbir anlamı olmaz. Suriye'de şu an diyelim üç yüz dönüm toprağın var. Bir anlamı var mı? Yok. Her taraf işgal edilmiş. Toprağın olsa ne? Maddi ve manevi varlığımızın teminatı devlettir. Bu kadar basit. Şimdi burada e, tabii Cumhurbaşkanlığı Külliyesi bombalanıyor. Polis karargahları, e, Milli İstihbarat Teşkilatı binaları bombalanıyor. E, Cumhurbaşkanı'nın çağrısıyla, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın e, çağrısıyla halk sokağa inmiştir. Egemenliğe, bağımsızlığa, vatana, bayrağa sahip çıkarak sokaklara dökülüyor. Türk halkı tabii ellerinde bayraklarla tankların önüne yatanlar mı dersiniz? E ondan sonra kurşuna kafa atanlar mı? F dörde, F on altıya işte aşağı in lan diye bağıranı mı demezsiniz? Dünya kadar şey yaşandı. Ee, ama bizim için önemli olan şudur. Ülkemizin bağımsızlığına, varlığına, bayrağına zeval gelmedi. Bu durum Türk halkının birlik ve beraberlik içerisinde hareket ettiğini gösterir. Onu unutmayalım. E, tabii darbeci hainler burada başarısız oluyor. E, Türk halkının kahramanca direnişi sayesinde. Tabii o günü unutmamak, o günün şanlı direnişi ve ruhunu yaşatmak için on beş Temmuz günü Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kabul edilmiştir. E, birçok kahraman sayabiliriz biz aslında. E, o kahramanlardan biri de Ömer Halis Demir'dir. Demir'dir. on beş Temmuz gecesi büyük bir kahramanlık örneği sergileyerek darbe girişiminin başarısız olmasını da sağladı. Tabii Özel Kuvvetler Komutanlığı binasını savunurken e, darbeci hainler tarafından şehit edildiğini söyleyebiliriz. E, Ömer Halis Demir de diğer şehitlerimize de Allah'tan rahmet dileyip e, minnetle anıyoruz. E, Allah ülkemize zeval vermesin. Bir daha ülkemize e, bu tarz şeyler yaşatmasın inşallah. Daha önce darbe girişimleri işte seksen ikide, ondan sonra altmışta, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda darbeler oldu. E, İkinci Abdülhamit döneminde e, darbeler oldu. Yani şunu bilmemiz lazım. Seçimle gelen seçimle gider. Sevsen de sevmesen de, istesen de istemesen de. Halkın seçtiği ülkeyi yönetir. Halkın seçmediği de o koltuktan iner. Bu kadar basit. Ya bunu unutmayın, yeterli sizin için. Gel bakalım. Öğrencilerden ya kendine gel annem hadi. Üçüncü soruyu çözüyoruz. Öğrencilerden hangisinin demokratik toplumlarda görülen uygulamalar ile ilgili verdiği örnek yanlıştır? Seçimlerden fazla oyu olan parti iktidara gelir, çoğunluktur, doğru. Evde ya da okulda farklı kişilerin fikirlerine saygı duyulur, doğru. Özgürlük, adalet ve eşitlik anlayışı gelişmiştir, doğru. Dilan, Bahar, Emre doğru örnek vermiş. İnsanlar haksızlıklar karşısında sessiz kalır. Yunus yanlış örnek vermiş. Haksızlıklar karşısında sessiz kalmamamız gerekiyor. Dilekçe hakkımızı ya da diğer haklarımızı kullanarak haklarımıza saygı, e, haklarımızı koruma altına almamız gerekiyor diyebiliriz. <clears throat> Evet, şuraya bakalım. Birinci soruya bakalım ya.
Hatta yok, on beş Temmuz'la ilgili bir soru çözelim. Birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış olan ülkemiz coğrafyası on beş Temmuz'da kanlı ve vahşi bir saldırıya maruz kaldı. Bu hain ve alçak terör örgütü on beş Temmuz gecesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombaladı. Sivil halkın üstüne ateş açtı. Bu durum karşısında büyük kahramanlık örneği gösteren Türk halkı darbe girişimine karşı tek vücut oldu. Korkmadı, yılmadı ve darbeci hainlerin başarısız olmasını sağladı. Şimdi burada e, tek vücut olmak birlik ve beraberlik olduğu için birinci öncülümüz doğrudur. Yani söylenebilir demiş zaten. E, tabi burada korkmadı, yılmadı ifadesi cesaretle ve kahramanca davranmasına vurgu yap-, yapıyor. E, burada bir tane kavramımız var. O da bize üçüncü öncüle götürecektir. Büyük Millet Meclisi bombalanmış. Doğru mu? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi burada Büyük Millet Meclisi'ni e, bombalamışlar. Onu geçtim. Onu geçtim. Bu üçüncü öncülümüz paragrafın tamamından çıkar. Nasıl? Amaç darbelerde ülke yönetimini değiştirmektir. Ee, tabii burada demokrasi de zarar göreceği için Türk halkı demokrasi kavramını benimsediği için aslında sahip çıkıyorsa abi başta Mehmet olmuş, Ahmet olmuş, bana ne fark eder ki der. Demokrasi kavramını benimseyen Türk halkı cesaretle ve kahramanca davranıp darbe girişiminin başarısız olmasını sağlıyor. Şimdi burada iki soru ödevim var. Önceki sayfada etkinlik ödevi vermiştim. Onları yaptığını düşünüyorum. Yapmadıysan git yap, öyle gel karşıma. Öyle babacım bana öyle Metin Hoca ödev veriyor. Şöyle yapıyor. Ödev vereceğim babacım. Ödev yapılacak. Tamam. Ödevi yapacaksınız. Şimdi burada ne yapıyoruz? Ee, bir sonraki videomuzda haklarımı biliyorum, kadın ve toplum diye bir tane iki tane konumuz var. Aynı sayfada onu işleyeceğiz. Ondan sonra etkinlik çözeceğiz. Ondan sonra size etkinlik ödevi vereceğim. Soru ödevi vereceğim. Sonra ünite etkinliği ödevleri vereceğim. Sonra biz artık altıncı üniteye diyeceğiz ki muah, muah, hadi görüşürüz diyeceğiz. Ve biz bu konuyu kapatacağız. Anlaştık. Tamam mı? Seni çok çok seviyorum. Seni çok sevdiğimi unutma. Ee, ya Metin Hoca ya siz cansınız. Can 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 can. Hadi bakalım, açıklama kısmında sosyal medya hesaplarımız var. Takip edebilirsin. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Tamam? Bir sonraki videoda görüşürüz.